Kapandı.
Elektrikler kesildi.
Elektrik mi kesildi?
Evet.
Tanrım, bunu yapamam. Gerçekten yapamam.
O ses neydi öyle?
Ne sesi?
Ne sesi?
Bahçeden geldi.
Bahçe mi?
Ha? Olamaz. Hayır.
Ne oldu?
O kim?
Hayır.
O kim?
Kim o? Orada bir şey var. Şuradaki bir heykel mi?
Heykel değil mi?
Hayır, palyaço.
O bir insan mı?
Bütün kapıları ve camları kapatmalıyız. Hadi.
Yok artık. Palyaço aşağıda.
Hadi koş, çabuk ol, çabuk ol.
Çok karanlık.
Şu kapıyı kapat.
Hadi kapat, kapat çabuk. Tanrım, şu kapıyı da kapatıyorum.
Kapat.
Şu kapıyı da kapatın hadi.
O kim? <laughs>
Aa, olamaz, olamaz.
Olamaz, eve gitmek istiyorum. Işıkları aç. Işıkları açın. Işıkları aç.
Hah, tamam.
Işıkları aç.
Son bir tane kaldı. Mutfakta bir cam daha var.
Tamam. Kapat, kapat, kapat.
Hadi koş koş koş. Aa!
Tamam, şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?